Hukuk sistemimizde kart çıkaran kuruluşlar ile kart hamilleri arasındaki ilişkiler kanun ile ilgili ve diğer mevzuat çerçevesinde kanunda belirtilen yöntemler yoluyla kurulacak sözleşmeleri düzenlenmekte. İlgili sözleşme ve kanun hükümleri söz konusu kayıp, çalıntı, kopyalama ve benzeri durumlar için kullanıcı ve kuruluşun yükümlülük ve sorumluluklarını detaylı bir şekilde hüküm altına almaktadır. İlgili hükümler uyarınca kart hamilinin kartı ve kartın kullanılması için gerekli şifre bilgilerini güvenli bir şekilde koruması ve bu bilgilerin başkaları tarafından kullanılacak engel olacak önlemleri alması, bunların kaybolması, çalınması halinde veya iradesi dışında gerçekleşmiş herhangi bir işlemi öğrenmesi durumunda kart çıkaran kuruluşa derhal bildirim yapması gerekmekte. Kayıp çalıntı bildiriminden önceki yirmi dört saat içinde gerçekleşen hukuka aykırı kullanımlardan doğan zararlardan bu bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmesi şartıyla yüz elli T L ile sınırlı olmak şartıyla bankaların sorumlu olduğu düzenlenmiştir. Hukuka aykırı kullanımın hamilin ağır ihmaline veya kastına dayanması veya bildirimin yirmi dört saat içinde yapılmaması hallerinde bu sınırın uygulanmayacağı da yine hüküm altına alınmıştır. Ve yargıya taşınmış, hatta Yargıtay'a intikal etmiş yakın tarihli bir olaya da değinmekte fayda var. Konuya ilişkin emsal niteliğinde bir karar. Olaya göre gasp edilerek kredi kartından nakit para çekilen vatandaş bankaya bildirimde bulunmasına, bedelin iadesinin gerçekleşmeme sebebiyle tüketici mahkemesine müracaat etmekte. Davacı kendisinden tahsil edilen bedelden sorumlu olmadığını ileri sürerek ödenen bedelin ödeme tarihinden itibaren işleyecek yasal faizi ile bankadan tahsilini talep eder. Mahkemede savunma yapan davalı banka avukatı ise kredi kartının ve şifrenin korunmasından davacının sorumlu olduğunu, davalı bankaya haber verilmediğini, bu nedenle bankaya sorumluluk yüklenemeyeceğini belirterek davanın reddini talep eder. Mahkeme davacının gaspa uğradığı haksız eylemden sonra yirmi dört saat içinde bankaya bildirimde bulunduğuna dikkat çekiyor. elli dört altmış dört sayılı kanunun on ikinci maddesine göre kartın hukuka aykırı kullanımı sebebiyle davaya konu nakit çekilen bedelin yüz elli T L'si dışındaki kullanımdan ve nakit çekme işlemi sebebiyle davacıdan tahsil edilen bedelin kanuna aykırı olduğuna hükmediyor. Davacının yaptığı ödemelerin iadesinin gerektiği gerekçesiyle davanın kabulüne, ödemelerin faiziyle davalının tahsiline karar veriyor. Hüküm davalı banka avukatı tarafından temyiz edildi. Dava dosyasını inceleyen Yargıtay on dokuzuncu Hukuk Dairesi delillerin takdirinde bir isabetsizlik bulunduğu gerekçesiyle bulunmadığı gerekçesiyle mahkeme kararını onuyor. Yüksek Mahkeme hesaptan çekilen paranın sözleşmede aksi yazsa dahi bankaca kart sahibine iadesi gerektiğine, Kart hamili aleyhine kusur indirimi yapılamayacağına hükmediyor. Kararla birlikte çalınan ya da gasp edilen banka kartı ile kredi kartından çekilen paranın yüz elli lirası dışındaki meblağdan banka sorumlu olacak. Sonuç olarak tüketici tarafından süresi içerisinde kayıp, çalıntı gibi durumlarda ilgili bankaya bildirimde bulunulduğu takdirde tüketiciye sorumluluk yüklenilemeyecek, oluşabilecek zararlardan da banka ve ayrıca bu işlemin yapıldığı iş yeri sorumlu olacaktır.